Pırıl pırıl gençlerimiz, hepsini biraz önce izledik. Pırıl pırıl gençler, çalışkan gençler, yarın ülkemizi emanet edeceğimiz gençleri bugüne kadar gösterdikleri başarıdan ve mezuniyetten dolayı kutluyoruz. Allah yollarını açık etsin. Öğrencilerimizi bugüne kadar eğitim yolculuğunda destekleyen vefakar anne babalara saygılarımı sunuyorum, selamlarımı sunuyorum, onları tebrik ediyorum. Anne babalarınızı bir alkışlayın evladım, bir göreyim. Bu yetmedi. Biraz daha anne babalarınıza şükranlarınızı alkışla gösterin. Hala yetmedi. Anne babalarınızdan söz ediyorum. Onları alkışlıyoruz hep beraber. Evet. Sevgili gençler, bugün buradan çeşitli bölümlerden mezun olarak ayrılıyorsunuz. Kiminiz diş hekimi olacaksınız, kiminiz fizyoterapist, hemşire, mühendis, tekniker. Haklı olarak yarın bir iş hayatında olacaksınız, iş hayatına gireceksiniz, katılacaksınız. Bu noktada sizlere nazik birkaç önerim olacak. Bakınız, yapay zeka insan hayatına bu kadar yoğun bir şekilde girerken çeşitli mesleklerin yeniden güncellenmesi mecburi hale geliyor. Mesela siz diş hekimi oldunuz, mesleğinizi güncellemeyen geri kalacak. Mühendis olan kendi mesleğini dünyanın şartlarına göre güncellemeyen geri kalacak. Bakın burası çok önemli, burayı dinleyin. Ben sizin ileride kariyer planlamanıza katkıda bulunmak için bunları söylüyorum. Bugün mevcut olan birçok meslek artık geçersiz hale gelecek. Mevcutları güncellemek zorunda kalacağız. Ve bugün tanımlanmamış olan birçok meslek 3-5 senede hayatımıza girecek.
Siz bu tanımlanmamış ve eğitimini almamış olduğunuz mesleklerde çalışmak isteyeceksiniz. Çünkü onlar size çok cazip teklifler sunacaklar. Mesela 5 sene sonra, 6 sene sonra robotik mühendisliği aranır. Nerede? Bir yapay zeka çiftliğinde çalışmak için robotik mühendisleri arayacaklar. Mesela Mars'ta çalışmak için madenciler arayacaklar. Beni dinleyin, bakın bunlar çok çabuk gerçek olacak. Bunların okulu yok, eğitimi yok. Ama buralarda çalışmak isteyeceksiniz. Çünkü artık günümüzde üniversite mezunları kendi mesleğini yapmayanların oranı %25'lere geldi. Başka mesleklere geçiyorlar. Yarın sizler de başka mesleklere geçmek isteyeceksiniz. O zaman bugün okulu olmayan, eğitimi olmayan mesleklere hazır olmak için neler yapmanız lazım? Birincisi dijital okur yazarlıktan öte dijital yaratıcılığa yönelmeniz lazım değerli gençler. Sizin hepinizde dijital okur yazarlık var. Çünkü 2000'lerden sonra doğdunuz, hepiniz dijital ortamlara doğdunuz ve o ortamda büyüdünüz. Bundan sonra bunu yaratıcılığa geçirmeniz lazım. İkinci olarak mesela yapay zekanın işimizi elimizden alacağımız korkusu ve endişesi var. Öyle bir endişe olmasın. Çünkü yapay zeka fikir üretemiyor. Fikir üretemiyor. Yaratıcı değil. Bunlar sizin işiniz. Sizler bunlara yönelmeniz lazım. Değerli gençler, üçüncü olarak kendinizi geliştirmeniz gereken sosyal zekadır. Siz yeni kültürlere alışık olmanız lazım. Yeni kültürlere çabuk adapte olmanız lazım. Ve bu kültürlerle çalışıyor olmanız lazım. Dördüncüsü, çok önemli bu. Psikolojinizi sağlam tutacaksınız. En zor şartlarda bile, en bittim dediğiniz zamanlarda bile sağduyunuzu muhafaza edecek güçte psikolojiye sahip olmanız lazım. Bunu inançla yapabilirsiniz mesela. Doğru kaynaklardan inancınızı güçlendirin. Bir uçurumdan düşerken tutunacağınız bir dal olmalı. Kendinizi ikna etmelisiniz.